Gecekondu, Ankaragücü'nün en bilinen ve en köklü taraftar grubudur. Adını 12 Şubat 1978'de 19 Mayıs Stadyumu'nun kale arkası tribününde Gecekondu mantığıyla yapılan ek tribünden alır. O günden sonra bu tribün Ankaragücü taraftarının kalbi haline gelmiştir. Gecekondu, yıllar içinde sadece bir tribün adı değil, aynı zamanda bir kimlik ve aidiyet simgesine dönüşmüştür. Tribündeki coşkulu tezahüratları, renkli koreografileri ve takıma olan sarsılmaz bağlılığıyla tanınır. Sadece futbolda değil, kentin sosyal ve kültürel hayatında da önemli bir yere sahiptir. Ankaragücü'nün zor dönemlerinde dahi desteğini esirgemeyen Gecekondu, imalat-ı harbiye ruhunu tribünlere taşıyarak başkent futbolunun simgesi olmuştur.